Can, can. Hacı abi can. Bırakın onu ya. Marmara hamsi. Hepsi full. Arada yer hamsi. Alın yerli balık, taze balık.
Evet, bir kilo abi.
Yerli hamsi. Taze, canlı, taze.
Yerli hamsi, taze balık.
Bravo.
Ya palamutun azlığından, e, palamut çok olduğu zaman hamsiyi tüketiyor denizde. Yani bunun azlığından dolayı e, biraz erken gösterdi. Ama bu tabii e, bizim için iyi bir şey mi? Değil. Ne olur? Daha erken Türkiye'yi terk edip Gürcistan'a veya Abaza'ya gidecektir. Tabii ki erken geldiği zaman daha erken gidiyor. Oraların suyu daha soğuk olduğu için buradan oraya çekilecek büyük bir ihtimal.
Palamut için ne söylersiniz?
Palamut bu sene hiç olmadı. Yani tadımlık denecek kadar az. Ee, seneye inşallah bir sene oluyor bir sene olmuyor gibi. İnşallah seneye de ondan faydalanacağız. Bu sene hamsiden, seneye inşallah palamuttan.
Sezon
Yok. O mümkün değil şu anda. Yani dediğimiz gibi iki ay içinde muhtemelen terk edecektir. Yani ama tabii Karadeniz'i değil de Karadeniz'in diğer yakalarına geçiyor. Gürcü ve Abaza dediğimiz bölgelere geçiyor. Oraların suyu daha soğuk.
o zaman ne avlayacaksınız?
O zaman ne olacak? Düşerse istavrit, kraçe.
Yani o da e, çok verimli değil bu sene. Büyük bir ihtimal kısa zamanda sezonlar kapanır.
Ya bu sene denizde palamut yok. Çok az palamut var. Onun için de hamsi erken meraya yürüdü. Ama incele hamsi. Olmadığı yıllarda böyle erken başlar hamsi. Ama bu sene biraz daha erken başladı. Eki, Eylül sonuna, Ekim başına bir ay daha sonra başlaması lazımdı. Ama bu sene şimdi denizde avcılık olmadığı zaman, başka balık olmadığı zaman biz ister istemez hamsi aramak zorunda kaldık. E geçen yıl palamut çoktu. Bu sene şey olmadı. Karadeniz'de az bir şey toruk kaldı. Palamut gelip yavru yapmadığı için zaten bir sene var senesi olur palamutun, bir sene yok senesi olur. Bu sene yok senesi. E biz şu anda buralardayız. Trabzon, Giresun, şey Trabzon, Giresun, Rize arasında buralardayız şimdi.